Kıymetli hemşerilerimiz, bugün Pozantı'dayız. Yıllardır Pozantı'da arıtma sorunu olduğunu hep biliyoruz, hep konuşulurdu. Bugün ASKİ şantiyesindeyiz. Arıtma hem insan sağlığı için hem çevre sağlığı için çok önemli, çok kıymetli. Dolayısıyla biz Adana'da hiçbir ilçeye arıtmasız kalmayacak demişti Zeydan Başkan. O projeler kapsamında da buradaki arıtmamız iki ay önce temeli atıldı. iki bin yirmi altının sonunda da bitecek. Dolayısıyla hem Pozantı'lı vatandaşlarımıza hem Adanalılarımıza hayırlı uğurlu olsun. Pozantı'da çok genç ve dinamik bir ekiple birlikteyiz. Hızlı bir şekilde başladılar işe. İki ay süresi içerisinde burada dört havuzun e, temel çalışmalarını gerçekleştirdiler. iki bin yirmi altının sonuna kadar da bitirecekler. Ben çalışan bütün arkadaşların emeğine, yüreğine sağlık diyorum. Hizmetlerinizden dolayı teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.